Kankam gelen giden var mı yakın? Şurada hangarların üstüne inen var. Aracımız da var burada. Adam varsa söyle indireyim.
Watch out!
Konteyner üstü mü? Adam mı indi lan üstümüze? Üstümüze adam indi vallahi. Kaçmaya çalışıyor da kaçırmayacağım.
Watch out!
İki baygınım var. Karşıda şurada.
Enemies ahead!
Bunu tavalayacağım. Tava görevi vardı.
Watch out!
Tamam kankam. Mermi sıkıntısı yaşıyorum şu an. Baygını kaldıracağım galiba. Kankam geliyorum 31 mermimle beraber. Bir işaretlesene.
Watch out!
7.62 varsa biraz at. Tamam. Konteyner üstü mü? Tamam.
Kaldırıyor zaten.
Ses almadım daha. Ha. Bekle bekle. Bekle, bekle kanka. Kankam son 12 tane mermim kaldı. Bittiler mi?
Diğeri bitti mi?
Gitti gitti.
Kill aldıysan tamam.
Tamam. Temiz şu an burası. Son 12 tane mermim kalmıştı. Önümde adam var kanka. Hangarda. Değil değil. Direkt öldü. Bot değildi kankam. Şu AK'yi alıyorum. Scarlet'i sen al.
4 kill oldu. Başka adam kalmadı herhalde. Çabuk lootunu yap kanka. Şurada 4x var. Lazım mı? Görevin bitti mi senin 4x? Tamam. Ben araç getirmeye gidiyorum. S12K var burada. Görevim var ya. Belki yaparsın diye söylüyorum. Ben yukarıya tepeye falan bakıyorum. Sen düz devam et. Temiz. Sukula doğru git. Sukul çatı adam var, 2 kişi. Dur burada. Al 3x'i. Gel yanıma gel. 3 ve 4'ü al. Attım. 556 atayım mı? Gel yanıma. Sisliyorum. Sisliyorum.
Watch out!
Önüne geçtim, gel. Sıkıntı yok kanka. Çıkarsa ben zaten sesini kasarım. Kitin var mı? Vereyim mi? Bir dakika. Bombayı sen mi attın? Gel yanıma. Adam geldi. Gelsin. Kanka adam yukarıdan bakıyor. Onu da alacağım. Kitin yok değil mi? Canı yok kanka onun. İki kişiler ha. Arkadan araç geldi. İçeri gir. Araç geldi. Dikkat et. Dikkat et, gel içeri. Gel kanka arkamdan. Şimdi bu adam yukarıda, tamam mı? Önden ben gideyim. Geliyor musun? Tamam. Öldü mü? Tamam. Şuraya bak o zaman.
Enemies ahead!
Dikkat et. Gel aşağı atla.
Çok iyiyiz.
Nereden sıkıyor?
Efendim?
Başka nereden sıkıyor?
Gene aynı, şu an arka taraftan sıkıyor. Aynı yerden gösterme. Görebildin mi nereden sıktığını? Büyük ihtimal ilk araç adam var. Ayak sesi var. Altında bana bırak. Tamam. Ha tamam, güzel. Tepedeki bir kişi miydi acaba?
Yok ya, bir kişi değil ya. Değil.
556 var mı biraz?
Atar.
Bak hala bana şeyden sıkıyor ya.
Başka?
Tamam gel, geliyorum yanına. Ama bak şurada da adam gidiyor. Bot çıkmış. Aşağı atladım. Gel aracın oraya doğru gel. Tekerleri patlak mıydı bizim aracın?
Yok.
Araç geldi. Araç geldi. Bana acil mermi lazım.
Al al.
Soldan gel, biraz geri çık. Geri çık biraz. Yanıma gelme tamamen yanıma gelme. At bana biraz mermi. 556. Tamam sağ ol. Geliyor adam. Gel. Gel benimle. Bir can toparlayayım mı? İçeride şurada, tamam mı? Gel kanka, üst kata çıktı bu. Dikkat et, merdiven başında bekliyor. Gel bu taraftan gidelim, gel. Gel. Kankam. Sen bizi oradan mı bekliyordun yoksa? <laughs> İyi, bayağı AK görevi yaptı. Güzel gidiyoruz kanka. 10 leş oldu şu an bende. 3x attım buraya.
6x ver.
Var 6x'im. Dikey var burada.
I got supplies.
Bak hala sıkıyor ya.
Sen basak şunu.
Tamam gel basalım kanka.
Göremedim de. Hadi gidelim ya. Bunun aracıyla gidelim değil mi?
Aracı.
Bu araç da geldi ya. Gel.
Bunların arkaya.
Aracı da güzel yere park etmiş. Sağ olsun kardeşimiz. Bir dakika kankam. Enerjini fulle sen. Tamam. Direkt cover'a geç, tamam mı? Zikzak şeklinde git. Giderken yemezsek güzel. Çatıya dikkat et. Direkt kafa at. Direkt kafa at. Ama tam burada burada. Burada çatıda. Dur bekle. Şu an şeyde tamam. Atladı. Dur AK ile öldüreyim.
Sağlık çıktı sonunda ya.
Efendim?
Sonunda sağlık çıktı.
Aynen. <laughs> Hemen çıkalım kanka. Hadi gidelim. 7.62'ye ihtiyacım varmış benim. Şuradan alayım biraz. Drop'u sen al, ben korurum. Yalnız dikkat et, biraz kastı gibi.
Kasmış la gel.
Kasıyor şu an. Araba var sağda sağda sağda. Yaklaş biraz, yaklaş biraz, yaklaş. Al kankam onu. Drop'u al sen, drop'u. Bırakaydın ya, AKM ile öldürürdüm.
Lan sen görev mi yapıyordun?
Yo yo, sorun değil kankam.
Almışlar mı drop'u la?
Seri ol bak, sıktılar şu taraftan.
Enemies ahead!
Almışlar mı?
Yok almamışlar ya. Almış mı lan bir tane? Almış.
Alamaz çünkü onu araçta öldürdüm. Gel. Sıktılar, dikkat et. 8x vereyim gel.
8 var.
Uzatılmışım var mı? Vereyim mi? M249 için.
Almışlar var.
Tamam. Şu tarafa doğru bir baksana.
Enemies ahead!
Abim oyundayım ya. Şu an internet gidecek. Bir ses kasacağım. Yok kanka kimse şu an burada. Bakalım şöyle bir haritaya. Rozhok tarafına baksana.
Tepeye bakabilirsin. Burada durur gibi yap. Adam var. Adam var, adam var, adam var. Dikkat et. Son anda fark ettim ha. Eksiğin varsa tamam mı? Bu az öncekinin, az önce öldürdük ya bunu. Onun takım arkadaşı. Takım arkadaşını soymuş, soğana çevirmiş adam. Arkadaşlar bu arada arkadaşım yanımda olduğundan mikrofonunu kapatıyor. Neden diye soracak olursanız yankı yapıyor çünkü. O yüzden konuşuyor da bazen ben bile anlamıyorum. İleride sağda ses mi aldım? Solda mı? Aga be, bu ne yapıyor burada? Hadi gidelim. Bir de adam soyunmuş. Ben bunun sesini de almadım. Sanırım konuştuğumdan odaklanmamışım oyuna.
Watch out!
Önümüzde adam var.
Enemies ahead!
Yaklaş kanka biraz. İki kişiler.
Hemen çıkalım, hemen çıkalım.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bunlar dört kişiymiş. Üçünü temizledik. Ben biraz yaklaşmanı bekledim ya orada sıkmak için.
Ses var mı?
Şu an ses yok kanka ama dikkat et. Yakınlarda olabilir.
İkili aldık gidelim.
Tamam. Zaten bir kişi kaldı bunlardan. Şöyle kısaca bir göz gezdireceğim. Geldim. Bas. Anlamadım, bir daha söyle. Burada mı? Tamam. Sağda sağda. Kanka tepede direkt bas. Şuraya bas. Şuraya bas.
Enemies ahead!
Fazla yaklaşma. Tamam dur burada. Burada dur. Ben önden gideyim. Bana bırak.
Kanka nasıl canlanması sıkıyor.
Tamam.
Kime sıkıyordu bu?
Bilmiyorum, o az önce şurada da adam olabilir.
Enemies ahead!
Sen dedin ya ses aldım diye. Buradan mı aldım bilmiyorum ama. Şöyle hazır yüksek mevkideyken aşağı doğru bir bak bakalım. Açık alan yer tarafımız. Haydi gidelim. 18 kilo oldu kankam. Bas.
Önümüzde adam. Bayılttım, sağa çek, sağa çek, sağa çek, durma. Kankam gir.
Topla canını.
Gel yanıma.
Basamadım.
Adam önümde. Adam da canını toparlamadan almamız gerekiyor. Aga be. Hadi lan. Kanka sık sık sık, gelmesin, sık.
Çok önden gitti.
Kanka yukarıda yukarıda yukarıda. Ha orada. Ne sıkıyorsun mübarek böyle, ne sıkıyorsun ya. Arkadan yersin böyle, dikkat et. Çabuk diğer tarafa geç.
19 kill almışsın.
Oha aynen 19. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümünden selamlar dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün değerli dostum Şef'le beraber dörtlü takımlara karşı iki kişi mücadele vereceğiz. Hadi bakalım, iyi olan kazansın. Mutant buldum kanka. Silahın yoksa pompalı verebilirim. Çok kasıyor ya bende şu an.
Let's go!
Geliyorum. Arkamda biri var. İşaret var mı?
Watch out!
Çekiyorum kilini.
Watch out!
Yanında biri mi var?
İşaret atsana kanka düşman gördüğünde.
Watch out! Marked a location.
Ben o tarafa çok uzağım da geleceğim kanka.
Watch out!
Geliyorum bir dakika o tarafa doğru. Dikkatli ol. Cover'lı oyna biraz.
Marked a location.
Bak C'de iki kişi temizledim şurada.
Enemies ahead!
Yanına geliyorum. Bekle.
Watch out!
Göremedim. Şu an görüş açımda değil, yanına geliyorum bir dakika. Şarjör relovat diyorum.
Watch out!
7.62 var mı biraz?
I have supplies.
Bayılttım pencereyi.
Wait, never mind.
Hayır hayır, bana her şeyi verme. Kit verebilirim. İki baygın.
Marked a location.
Eline sağlık. Yukarıda bir baygınım daha var benim. Tabi kaldırmamışsa. Al sana kit veriyorum, gel.
I'm out. Need ammo.
Fulle canını. Şu an başka hiçbir şeyim yok. Şuraya sis atabilir misin? Şunu lootlayabilir miyiz?
Enemies ahead!
Ya da şöyle hızlıca. 6x ve kit var orada kanka. İlerleyelim gel. Önden sen git.
Marked a location. Watch out!
Adam var orada.
Yok yok, adam yok ya.
Tamam. Şu an Tazı da öldü. 6. kilim geldi benim. Şu an iyi ilerliyoruz. Cover'lı git kanka. Buradan sonra vermeyelim oyunu. Win'i kopartalım. Aa, burada adam var.
Enemies ahead!
Yukarıda adam var. Kaç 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 kaç. Kanka içeri girmem gerekiyor. Kitim yok.
Adam geliyor kanka, biraz geri çıksana. Acele etme. Kitim yok, cam basıyorum. Kanka gel beri. Aa, ne yordular bunlar böyle ya. Şu an temiz mi?
Bilmiyorum.
Şu an ses almıyorum. Hani şuradan biri geliyor.
Watch out!
İki kişi. Bekle. Şu tarafa kilimi çaldırdım galiba. Şunu da çalmadan alayım da. Köprüde adamlar var mı? Bir fight dönmüş kanka burada. Leş sandığı var. Dikkatli olmakta fayda var. 3-4 tane var hem de leş sandığı. Adam var galiba. Alırsın. Geri gel. Geri gel. Al kanka ben. Aracı patlatabilir. Aracı patlatabilir. Ölürüz. Süper. Tamam. Tamam kanka. Bana bırak. Tamam mı? Ağam git hadi kumda oyna. <laughs> Baksana şuraya ya. Pusu atmışlar. Tüm killeri toparlamışlar burada. Vicdansız herifler. Kompansatörü çekiyorum. M416 dipçiğini attım kanka. Bilgin olsun. Burada da varmış zaten. Araç geldi. Süpersin. Bunların aracı var mıymış ki acaba? Kanka burada biri var bak. Minimap'te gördüm. Buggy ile mi gidelim, motorla mı?
Gel şu adamın oraya kadar. Drop'u çok yakın attı.
Enemies ahead!
Açık alanda. Şu evleri alabiliriz. Tabi biri gelirse de. İlla ki. Adam az kaldığından dolayı. Ama aracı şöyle bir kamufle edelim. Şimdi kompansatör istiyorsan burada var.
I got supplies.
Ben şu mantara bak çıkıp etrafı gözetleyeceğim.
Watch out!
Gördüm. Yukarı geliyorum. Daha hakim bir görüş açısı için. Nereye gittiler kanka? Ben şu an drop'u gözetliyorum da.
Watch out!
Oradaki evdeler mi? Tamam. İstesem alabilirim ama sıkmıyorum.
Arabaya binebilirler buradan.
Aynen.
Watch out!
Araca bindikleri an şey yapacağım, spreyleyeceğim, tamam mı? Sen de öyle. İstesem alırım ama kaldırır ya direkt. O yüzden hiç gerek yok. Ne mermi harcamaya ne zaman harcamaya. Onlar da şu an drop'u gözetliyorlar. İki kişiler sanırım. Ben direkt şoför koltuğuna ateş edeceğim, tamam mı? 3 deyince ateş ediyoruz. İki kişiler. Atlayacaklar galiba. Bu tarafa hiç bakmıyorlar. Direkt drop'u gözetliyorlar. Aşağı atladı kankam. Tamam mı? Kanka sıkabilirsin şu an. Bayılttım. Araca bin. Araca bin kanka. Gel gel araca gel. Geç direksiyona. Zaten kurtaramaz. Bir saniye. Tamam bas.
Eve gir direkt, o zaten şey yapamaz. Diğer adam açık alanda mı yukarıda mı? Bombala kanka. Bekle. Bekle. Yok hayır. Kaldırmış galiba. Sıkıntı yok kardeşim. Şimdi bunları da M4'ü çekelim. Dikey var mıydı onun?
Enemies ahead!
Dikkatli ol ama tepede de birileri olabilir. Burası iyi. Daha yukarı çıkma. Aşağıda adam var. Aşağıda adam var. Bekle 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 bekle. Bekle. Alıyorum. Aldı beni.
Arkandaydım ya.
Aga be. Ya onlar aşağıdaydı.